Tamam ister İster gelsinler, ister gelmesinler. Gelen gelir, gelmeyen aç kalır. Tamam mı? Hiç. Hay ağzına öpeyim vallahi. Ya ne iyi söyledin. Sana mı soracağım Aslı? İyi mi söyledim, kötü mü söyledim diye ben? A bana ne bağırıyorsun canım? Allah Allah. Sanki suçlu. Menem de yemedin zaten. Kes Aslı, kes. Nazlı, çorba istiyor mu, istemiyor mu? Hmm. Geveleme kızım da, Çabuk söyle. İstiyor mu, istemiyor mu? Koskoca kadın elimde kepçe bekliyorum burada. Şey, istiyorum. Tamam. Neden? Sen de git yemekleri getir. Aman getir, Zor bir şey sanki. Çemkirme, çemkirme. Ay özlemişim biliyor musunuz böyle... ...aile sıcak ortam, filan Evde kimsin mutluluk budur. Senin oldu zaman niye herkes umut kalır sinirli? Ya ben nereden bileyim Nazlı? Bana ne? Ya şöyle saçma sapan şeyler sorma. Sevgili seyirciler... ...ve sevgili seyircisi ya... ...ben seyircileri sevmek zorunda mıyım? Neyse, okuyorum haber. İstanbul'da yayılan somurtkanlık dalgası bilim adamları şaşkına çevirdi. Nedensiz bir şekilde insanların somurtup agresifleşmeye başlaması hayatı olumsuz etkiliyor. Ünlü şovmen Cem Yılmaz şovuna gelenleri bir buçuk saat somurttu. Bir şarkı yarışmasında jüri üyeliği yapan Serin Özer'in gülmemesi dikkat çekti. Somurtkanlık dalgasının beraberinde kavgaları ve husumeti getireceğinden endişe duyuluyor. <laughs> Bana ne be? Allah Allah. Bana ne milletin kavga etmesinden? Ben haberimi okur, paramı alırım. Zaten canım sıkkın be. Tamam, bitti haber. Kapat hadi.